Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir bakımla, güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberiz. Yeni bir niyet, yeni bir kısmet, yeni bir açılımla yakın gelecekle alakalı öğrenmek istediklerimiz detayları ve niyetlerimizi, dileklerimizi göndererek pozitif enerjilerle inşallah güzel bir bakım olacak. Can dostlarım, e, yorumlarda okuyorum. E, aldığım haberlerle, yazdıklarınızla bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bunlar genel bakımlardır. Bireysel danışmanlıklar asla değildir. Binlerce kişi izliyor ama sen düşüncelerini, duygularını, niyetlerini, dileklerini gönderdiğinde senin de bu bakımdan nasibini alman mümkündür. Ama bireysel danışmanlıklar kişiye özel bakılan bakımlardır ve birebir bakılan, birebir sorulara cevap verilen bakımlardır. Benden bireysel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarım sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak bireysel danışmanlıklar hakkında aklınıza takılan veya öğrenmek istediğiniz her şeyi öğrenebilirsiniz diyorum. Ve haydi bakalım, siz niyetleri, dilekleri gönderirken ben de e, harf seçerek başlamak istiyorum. İlk harfim Konya'nın K'si. İkinci harfim Edirne'nin E'si. Şöyle koyalım. Üçüncü harfim Manisa'nın M'si. Dördüncü harfim U veya Ü harfi. Beşinci harfim Rize'nin R'si. Ve son harfim Sinop'un S'si diyorum. Evet can dostlarım, adında soyadında, aklındaki kişinin adında soyadında bu harfler varsa aldım kabul ettim diyerek duru görü enerjime sen de dahil olabilirsin. İlk önce ben sana şöyle bir falının içerisini, fincanının içerisini göstermek istiyorum ve detayları beraber inceleyelim diyorum. Senin de gördüğün gibi oldukça yoğun çıkmış. Haydi beraber başlayalım.
Evet, sevgili kıymetli gönül dostum. Öncelikle telvelerime yansıyan zarf. Zarf çıkmış, bir haber gelecek sana diyebilirim. Bu haberle gelecek, gelen haberle bir yolun gözüküyor. Ama zarfının yanında dumanı tüten bir baca var. Ee, bu da hayırlı bir iş için gideceğini söylüyor. Yani e, bu yolun sonunda ya bir yuva kurulacak ya da e, yuva ile alakalı bir e, sıkıntı varsa çözüleceğini sana söyleyebilirim. Hiç panik yapma. İnşallah her şey güzel olacak. Özellikle böyle bir habere, böyle, böyle bir e, niyete tabiysen aldım kabul ettim demen yeterli. İsteklerim var, hedeflerim var. İsteklerinin, hedeflerinin doğrultusunda biraz sabırlı olman gerekiyor. Ee, bu aralar ben seni çok tez canlı, her şeyin bir an önce çarçabuk olması, bitmesini istediğini görüyorum. Ee, bu durumun sana zarar verebileceğini de hatırlatmak isterim. Çevrende seni yönlendirmeye kişi yönlendirmeye çalışan kişiler de var. Bunlara da dikkat etmelisin. Özellikle bu yönlendirmelere hiç mi hiç, bu söylenenlere hiç mi hiç önem vermemelisin. Kararlarını kendin vermen gereken bir gündesin. Etrafa kulaklarını tıka, olumlu olumsuz söylenenleri hiç mi hiç dinleme diyor benim bakımım. Arkadaş çevrenden bir yardım almak istiyorsan yardımını hiç esirgemeyeceklerini, hatta beklentilerinin üstünde e, bir yardım edeceklerini bilmen lazım. İşte bu büyük yardımlarla kendini daha çabuk, daha iyi yönde toparladığını da söyleyebilirim. Yani bir karanlık yol var. Bu yol inşallah aydınlanacak demek doğru olur.
Can dostum, e, senin ilişkinin hem yeni hem çok eski olduğunu görüntülemekteyim. Yani birlikte olduğun kişiyi e, yoğun duygularla istediğini, e, yani birlikte olduğun aklındaki kişiye karşı e, yoğun duygular içinde bulunduğun halde araya e, yeni bir kişi girdiğini söyleyebilirim. Yani eski olan sensin, aslında eski olan demeyelim buna. Sanırım ne anlatmak istediğimi anladınız. Hem yeni hem eski derken senin çok yoğun duygularla ona bağlı olduğunu, yeni bir kişinin de devreye girdiğini, yani sen eskiden beri yoğun duygularla ona bağlı olduğunu gösteriyor. Ama duygusal manada özellikle birbirinizi yeni yeni anlamaya başladığınızı, birbirinize yeni yeni hak vermeye başladığınızı da söyleyebilirim. Biraz kafa karışıklığı yansımış. İkili ilişkide senin ondan, onun senden olabilir, beklenilen bir şey var. Ama bu beklenilen şeyin en kısa zamanda olacağı bilgisi de çıkmış can dostum. Sen hem sevineceksin hem de çok mutlu olacaksın diyebilirim. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi senin değerini çok geç anlayacak olabilir ya da çok geç anlamış olabilir ama bil ki senin kıymetini bilecek. Bir de üstelik seni kaybetmemek, bir daha ayrılık olmasın diye elinden gelen her şeyi yapacak. Hiç merak etme, hatta için rahat olsun diyebilirim. Can dostum, telvelerimde kararsızlığın, karar alamaman ve bu yüzden de iç sıkıntılarının fazla olduğu bir süreçten geçtiğini görmekteyim. Ancak eninde sonunda şu an bahsettiğim sıkıntılardan kurtulacağını ve kararlar vereceğini ve bu sıkıntıların sebepleriyle alakalı bir takım yüzleşmelerde olacağını sana müjdeleyebilirim.
Yani bundan çıkaracak sonuç şu: geleceğinle alakalı hayırlı kararlar vereceksin ve bir yol önüne açılacak. İnşallah senin içinde iyi olacak demek doğru olur. Haneye, hanede olan birinin ya da senin lüzumlu lüzumsuz çok para aldığını, lüzumlu lüzumsuz e, çok eşya aldığını söyleyebilirim. Bu kişinin aza kanaat etmeyi öğrenmesi lazım. Ancak o zaman hanenin bereketi artabilir. Şu anda hanedeki sıkıntının, para sıkıntının en büyük nedeni parasızlık değil, tutumsuzluk olarak yansımış. Ve maddi anlamda zorluklar yaşıyorsan, bu söylediklerime dikkat edersen daha çabuk olacağını, ama bu zorlu zamanların üç hafta içinde e, maddi anlamda bir rahatlama olacağını ve yolun açılacağını sana müjdeleyebilirim. Ve bil ki maddiyatla ilgili sıkıntın varsa hayırlısıyla aldım, kabul ettim dediğinde iyi yönde gelişmeler yaşayacaksın. Can dostum, fırsat bekliyorsun. Aslında beklediğim fırsat hayatının fırsatı diyebilirim. Aslında şans kapın açık. Fakat beklediğim fırsatı ele geçirmen için gereken adımları atmadığını, her şeyin kendiliğinden olmasını istediğini görmekteyim. Bu beklentilerin kendiliğinden olmasını istiyorsun ama bu beklentilerin gerçekleşmesini istiyorsan öncelikle içinde bulunduğun durumu net şekilde değerlendirmeli.
Ve e, nasıl adım atarsan, nasıl davranırsan hareket ederim, ne yaparım, bunların mukavesini yapmalısın ve doğru yönde kararlar vererek ona göre adım atmalısın. Eğer söylediklerime kulak verirsen ve uygulamaya geçirirsen pozitif sonuçlar alacağını söyleyebilirim. Herkes seninle üzülsün. İnsanlar senin sıkıntından sıkılsın ya da seferber olsun istiyorsan. Hayır, öyle bir şey görmüyorum. Belki yüzüne karşı sıkılıyor gözükebilirler ama hiç de öyle derin duygularla senin yaşadığın acıları, sıkıntıları birebir yaşadıklarını söyleyemem. Bu aralar kendini de biraz daha fazla düşünmelisin. Çok çalışıyorsun. Amaçladığın şeylere, istediğin şeylere ulaşmak için çabalarının çok mu çok yoğun olduğunu, adeta delice çalışarak, delice düşünerek çok çok büyük uğraşlar verdiğini görmekteyim. Aslında başladığın işler, yoğunlaştığın, çalıştığın işler olacak ve bu çabaların karşılığını misliyle fazlasıyla alacaksın. Ayrıca seni bekleyen yeni başarılar var. Daha da cesaretlendiğini görmekteyim. Fakat dediğim gibi çok çaban var, çok uğraşman var, çok didinmem var. Bu konuda da kendi sağlığına, kendine gereken önemi vermeye de gayret göstermelisin. Birkaç gün içerisinde olumlu bir döneme giriyorsun. Aslında e, kendin bile isteyip istemediğin arasında gelgitler yaşadığın, isteyip istemediğinden emin olmadığın bir şeyin e, olduğunu görerek onun sevincini yaşadığını ve manevi olarak önemli değerler sana denk geldiğini söyleyebilirim.
Yaşadığın hayal kırıklıkları varsa yaşadığın hayal kırıklıklarının duygularını bastırarak sonlandığını söyleyebilirim. Sen güçlü birisin. Fakat e, gücünü daha çok farklı yönlerde kullandığını ve en güzeli de gücünü, duygularını kontrol etmeye çalışarak harcamanı temenni ederim. Öfkelenmemeli, daha sakin olmalı, daha sabırlı, daha kendinden emin olmalısın. Bunun sana iki türlü yararı olacak. Bir, kendini iyi hissedeceksin. İkinci yararısı da çevreye karşı izlenimin değişecek ve çok önemli, çok net sana karşı duyguları değişecek. Birkaç gün hayatında durgunluk var. Ee, ama insanlar da e, senin bu durgunluğundan bir pay ya da bir anlam çıkarmaya çalışırken e, bunun netleştiğini, bu durgunluğun sebebini sevdiğin insanlarla çözdüğünü de görmekteyim. Ağır yüklerim var. Bu yükler başkaları tarafından yüklenmiş. Yani senin kendinin e, yükünden, sorumluluklarından hariç başka yükleri de aldığını görüyorum. Anne sen hem anne hem babasın, babaysan hem baba hem annesin. Veyahut da ailenin reisiysen sorumluluklarının büyük olduğunu ama e, sorunlar bitmese de artık çevrendeki, ailendeki insanların kendi sorunlarını, kendi yüklerini üstlendiği için senin yüklerinin, sorumluluklarının hafiflediğini söyleyebilirim. Kafanda soru işaretleri var. Özellikle bu soru işaretleri gelecekle alakalı. Benim buradan sana söyleyeceğim tek şey, unutma ki çok daha zor koşullardan geldin. Benim duru gönül enerjim fazla düşünmene gerek yok diyor. Zaten şans senden yana, zaten şans yüzüne gülecek. Her şey olumlu yönde seyredecek ve sen bunun mutluluğunu yaşayacaksın.
Sen neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, sana neyin iyi geleceğini çok iyi bilen bir insansın. Onun için uyuşmazlıkları, amacına giden yolu, doğru yolda olup olmadığını, kendine güvenerek bunların hepsinin cevabını doğru olarak verebilirsin. Çözüm sana yakın ama bu çözümün anahtarı da senin elinde diyebilirim. Evet can dostlarım, şimdilik bu kadar. Daha detaylı ya da soru sorarak fal baktırmak isteyen gönül dostlarım, detaylı bireysel özel bakımları denemelisiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni bir bakıma kadar, yeni bir canlı yayına kadar hoşça kalın, dostça kalın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.